Arkadaşlar soğuk bir Adana sabahından herkese günaydın. Bugün sizle beraber U S D M tampon, panjur parklarımızı almaya gideceğiz. Normalde Adana'ya gelirken video çekecektim. Ama Adana'ya geldiğimde başlatmak istedim. Osmaniye'de yaşıyorum bu arada. Şimdi aracımızla yola çıkacağız. Gereken malzemeleri alacağız. O sırada da onların tabii videosunu çekeceğiz. Ali Çakmak abimizden alacağız. Yakuza Tuning. Zaten herkes bilir videoyu izleyenlerden. Çoğu kişiler bilir. Arabamızda tamponumuz, farlarımız, parklarımız. Hepsini temin edeceğiz. Panjurumuz. Hepsini temin edeceğiz teker teker. Birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Kemiklerinden sıyrılıp da gel, baharı bekle, akasyalarla gel. Çoğalamayız korkma, bir omuz ikimize de yeter. Söyle bana daha önce hiç kimseciklere söylemediğin sözler.
Arkadaşlar Ali abimizin yanına geldik. Dediğim gibi bahsettim zaten. Bütün ürünler var. Yani yurt dışından sipariş edeceğiniz ne varsa hepsini Ali abimle bulursunuz. Şunu da bir reklamını yapalım şöyle. Ali abi sen de bir ara bir araba vardı.
Yakuza.
Aynen bir Yakuza vardı.
sıfır bir P P yüz on dört.
Seni sen yapan plaka bu değil mi abi?
Beni ben yapan buydu. Orijinaldi, klasik bir altı X L ama X L'nin fullü. Hem klima hem hidrolik direksiyon hem ayarlanabilir direksiyondu. Başladık. Ufak tefek janttı, işte spor yaylardı, şuydu, buydu. Şeffaf farın, pardon özür, şeffaf parkın ne olduğunu bilmezdim ben. Bildiğiniz şundan kullanıyorduk, klasik. Heh.
Ha aynen.
Şeffaf park nedir onu bilmezdim. Ondan sonra yavaş yavaş derken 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 ufak tefek böyle jant dediğim gibi Doğan İş var bizim burada, benim sponsorum koyuyordu derken bir gün tek bir şey söyledim.
Evet.
Türkiye'deki bütün Toyota'lara ben malzeme satacağım.
Şu an yaptığın gibi.
Herkes güldü. Herkes güldü.
<laughs>
Sen kimsin ki dediler. Sen hayırdır dediler. Ondan sonra araştırdım. Ne yapabilirim body kit olarak? Herkes dedi ki F X tak, U S D M tak, şunu yap. Ben aykırı bir şey istiyorum. Dünyada tek olacağım.
Evet abi.
Türkiye'de değil, dünyada. Aynen bunu söyledim. Genç bir arkadaşımız vardı Osmaniye'de. Yakuza yapabilirsen yap dedi. Araştırdım. O zamanın şartlarında üç bin beş yüz dolar artı K D V artı nakliye. Yani yuvarlak hesap beş bin dolar. Şu anki fiyatta iki yüz küsür bin lira gibi bir bedel.
Evet.
E hiçbir Toyota sahibi de bunu vermez, veremez.
Evet.
Çünkü araba fiyatlarımız hemen hemen o zamanlar öyleydi.
Evet.
Ondan sonra işletmemin karşısında bir tane demirci ustası var, kaportacı. Adam Amerikalara gitti geldi bunun için. Ona gösterdim. Sadece bana şunu yaptı. Şunun gibi A dörde çıkardı. Verdim. Bitti dedi. altı ay sonra birebir Yakuza tamponu demirden bir milimetre sacdan yaptık, taktık, oldu.
Yaptı oldu diyor.
Hala ve hala dünyada tekim. Hala daha dünyada üzerime Yakuza kullanan, F X tampon kullanan, U S D M tampon kullanan, T R D iki bin kullanan ve klasik tampon, beş tamponu aynı anda ofisinde tutan tek kişiyim.
Evet. Vallahi ben seni küçüklüğümden bu yana takip ediyorum.
Dünyada tekiz çok şükür. <laughs> Eyvallah, eyvallah.
Öyle söyleyeyim sana. Yani benim hiç buraya gelme hayalim vardı ama şimdi nereden tutacaksın?
Nasip. İşte nasip, bazı şeyler nasip.
Arabayı alacaksın da arabayı Japon'a çevireceksin de
Toyota alacaksın da, sevdaya başlayacaksın da. Ya hani bir bazen videolar çıkar karşıma. Honda bizim en büyük rakibimiz. Rakibimiz demeyelim de kafa tutan diyelim kendi.
<laughs> kafa tutan.
Şimdi Honda'nın kurulma sebebi nedir biliyor musun?
Aynen abi.
Honda'nın kurucusu Toyota'ya gider. Benim böyle bir projem var der. Toyota kabul etmez. Ondan sonra Honda oluşur. Ferrari'nin çalışanı gösterir.
Ya.
Der ki ben böyle bir proje yapmak istiyorum der. Kabul etmez. Lamborghini çıkar. O yüzden hayallerinden sakın ha sakın vazgeçme.
Vallahi abi hayallerimden
Ben dünyada tek oldum. Hala da tekim. Şimdi bir Toyota'mız daha var.
şöyle ucundan göstereyim abi.
Ucundan göster.
<laughs>
Lexus'un mühendislerinin çizdiği bir Toyota'dır bu. Haberiniz olsun. O da dünyada ilk ve tek olacak şu an.
Vallahi onu da bekliyoruz abi.
O da olacak.
<laughs>
Bak çoğu arkadaşlar bizim aracımıza neden efsane kasa derler bilmez. Hiç bilir misin neden efsane derler diye?
Neden abi?
Ben sana onun geçmişini söyleyeyim. Toyota ta- fabrikası tarihinde bir kere batmaya yakınlaştı. Bakın batmadı, batmaya yakınlaştı. O da bizim aracımızı üretti diye. Çünkü bozulmuyor. doksan üç ve doksan dört. Yurt dışı İspanya'dan gemiyle de montaj edilip gelir. Bizim ülkemize geldi. Toyota fabrikasını iflasa sürükleyen tek kasadır ve efsane kasadır. Bu kadar net. Yani Toyota benim için bir ayrıcalıktır. Benim bir sloganım var. Siz bir araç sahibi değil, bir Toyota sahibisiniz.
Kesinlikle katılıyorum abi.
Bu kadar net.
Çok sağ olasın abi, teşekkürler. Peki bir sorum daha olacak abi.
Ben teşekkür ederim. Tabii.
Şimdi bir sürü heveslenen gençler var, kişiler var.
Tabii ki. Tabii ki.
Buyur buyur abi.
Gel, Doğan İş'in kurucusu Onur Bey.
<laughs> Hoş geldiniz abi. Şimdi abi atıyorum ben yirmi yaşındayım.
Evet.
Yani bizim on sekiz yaşında olan genç arkadaşlarımız da var, yirmi ikisi de var.
Var. Var.
Bunların hepsi hevesleniyor.
Tabii ki.
Şimdi tutup da araba stok zaten, her şey stok.
Tabii.
İlk yapmasını önerdiğin şey, arabanın kaderini şu değiştirir dediğin şey ne var? Atıyorum tampon mu, far mı, stop mu?
Yani ben ona şöyle cevap verebilirim. Şimdi özel bir buluşmam var değil mi? İlk görüşmen.
Aynen.
Kendine nasıl çeki düzen verirsin? Kılık kıyafetinle.
Kesinlikle.
Şimdi bizim Toyota'larda motora çok yüklenmezler. Dış görselliğine çok önem verirler. Şimdi bazı gençlerimiz hemen şu hayale kapılıyor. Hemen dip basalım, farını katalım, tamponunu katalım, spoilerini, stopunu, şuyu buyu. Bu da biraz tamamen duygusaldır.
Evet.
Tamamen duygusala izinliyse, maddiyat varsa Türk versiyon araç buraya gelir. Türk versiyon dediğimiz klasik farlarımız, klasik farımızda kalmadı. Ha şu.
Bu Türk versiyonudur. Bunu şeffafa çevirebiliriz. Bu da camdır. Dünyada ilk ben ürettim. Onu da söyleyeyim. Dünyada sadece şeffafın camlısı dünyada ilk bende.
Şeffafına yetiştim, camını alamadım abi. <laughs>
Ya da Amerikan dediğimiz çift hüzmeli. Tamam kardeşim. Kısa, uzun.
Evet.
Amerikan versiyonuna çekeriz. Yani o tamamen duygusallığa bağlı. Benim şahsi fikrim olsa yavaş yavaş toplarım. İlk far alırım. Şeffaf far park. Şöyle bir bakarım. Neyi eksik bence arabanın? Arka stop eksik. Bir de Amerikan stop. Veyahut da kristal dediğimiz bu kristal Amerikanım kalmadı. Stopu da katarım. Ondan sonra yavaş yavaş. Neyim eksik? Bir ön tamponum. Amerikan ön tamponu. Yapıştır. Neyim eksik? Arka Amerikan. Araç tamamen iki oda bir salon olacak. <laughs> Benim gözümde öyle, biz öyle deriz. Ondan sonra param varsa Air, param yoksa yani çok masraf etmek istemiyorsan coil. Bu iş tamamen maddiyata bakıyor. Şimdi bazı arkadaşlar şey diyebilir. Ya abi niye her şeyi para diyorsun? Maalesef her şey para.
Kesinlikle. Şu anki ekonomide her şey para abi.
Maalesef her şey para, her şey para.
Peki son bir daha soru soracağım abi.
Tabii.
Ön arka tamponumuz diyelim ki hazır. Ön far takımımız, panjurumuz, her şeyimiz hazır. <coughs> Ama arabamız orijinal jant ve kapağıyla beraber.
Tamam.
Sence onu düşürmek yeterli mi yoksa jant değiştirmemiz gerekir mi?
Ben şu an şu kafada olsam, bak şu an şu kafada olsam, şu kafada olsam ben çok jant taktım.
Herkesin aklında bu soru var, öyle söyleyeyim gruplarda.
Türkiye'de bak şimdi çoğu oradan diyebilir, yoruma gelebilir. Ya ben on inç şey, on offsetli taktım, on iki offsetli taktım.
Evet.
Ya İzmir işi, Ankara işi arka kalk olduktan sonra bir anlam ifade etmez.
Kesinlikle.
dokuz offseti jantına kadar indiren Türkiye'deki tek kişiyim. Hala yapan varsa bilmiyorum. Ve Türkiye'deki en dip kamber dediğimiz onu yaptıran tek kişiyim. Sadece şu kadar tutar. Lastiğin bir yanağı tutar. altı ayda bir lastik değiştirmek zorundasın. İpleri çıkar. Ama orijinal teneke dediğimiz jantlarımız asıl kurşun, gerçek orijinal odur.
Evet.
Ona orijinal kapak, hafif bas, coil yap, bak keyfine.
Araba tadından yenmez.
Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Olabilir, çok basit. Bul bir tane çelik jant, onu da bir dene. Bizim araçlarda da şöyle bir şey vardır. Çoğu arkadaşımız bunu yanlış yapıyor. Ee, lastik ebatını maksimum söylüyorum sana. on altı jant, on beş jant hiç fark etmez. yüz doksan beşe kırk beş veyahut da kırk. Maksimum kırk beş yani et kalınlığı. yüz doksan beş dediğimiz genişliktir. iki yüz beş biraz daha geniştir, bizim aracı olmaz. Ha, takan var mı? iki yüz on beş gene var. Ama dediğim gibi ya Ankara işi ya İzmir işi. Basamıyor.
Evet.
Bende jant görünmeyecek. Dip basık dediğimiz bizim budur. Benim aracımda davlumbazları bile yemek zorunda ki ben öyle keyfine varayım. Az önceki gelen arkadaş Doğan İş'in kurucularından Onur. O mesela beni biliyor. En dip, en konforlu. Biz de böyle.
Anlıyorum abi. Abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Malzemeleri şimdi alırken yine ufak bir video çekeceğiz.
Tabii ki, tabii ki.
Abi bizden gelen olur mu bilmiyorum ama şimdi bir sürü tanıyan eden var Toyota'da az da çok.
Her zaman indirim yaparım.
Güzel bir indirim sağlarsak abi çok sağ olasın, teşekkür ederiz.
O iş bende. En azından hediyelerim var. Atıyorum mesela arkadaşlar Würth'ün ürünlerini getiriyorum ben.
Bayiliğim var. Şimdi yeni bayilik nasip olursa Iconwax. Ürünleri ben şu an denemek için getirdim. Ve şu an evet çok memnun kaldım.
Bir adet var.
Balata tozu, işte demir tozu, jant temizlemesi, şampuanı, lastik parlatıcı. Ben çok lastik parlatmayı seven bir insan değilim.
Evet.
Ne lastik ne arabanın göğsünü, ama hiçbir şekilde zarar vermiyor. Ben denedim. Şu an onun bayiliğini aldık. Allah nasip ederse onlarla da çalışacağız. Arkadaşlar hayallerinizin sakın ha sakın yani bırakmayın. Ya çoğu der işte oğlum bu bir hayal. Evet, hayal var ki yaşansın. Benim de bir zamanlar hayalimdi. Yakuza'yı yaptım. İşletme hayalimdi. İşletmem çok şükür var. Dediğim gibi Türkiye'deki herkes bir gün Ali Çakmak'tan aracına malzeme almak zorunda. Ha zorunda da kastım emir vaki değil. Ben sizin için varım.
Özledim buluştuğumuz o yeri. Özledim sana güller vermeyi. Özledim çılgınca sevişmeyi. Çok özledim, özledim boynuna sarılmayı. Özledim tenini koklamayı. Özledim göğsünde uyumayı. Çok özledim.
Abi biz tamponu aldık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Parklarımızı aldık.
Amerikan parklarımızı aldık.
Onun haricinde panjurumuz vardı. Vagon panjur.
Panjurumuz burada.
Ha, orada. Panjurumuzu da aldık.
Tuning vagon. Normalde bunu yazısız satarlar. Yazısını ayrıyeten para isterler.
Bu yine senin farkın mı oluyor abi?
Benim tabii ya bende şöyle bir şey var.
<laughs>
Eşek semeriyle satılır.
Bu sözünü çok beğendim biliyor musun?
Eşek semeriyle satılır.
Tamponu sorduğumda arkadaşlar dedim ki abi dedim bak <laughs> sinyaller dedim üstünde mi? Kardeşim dedi bizde eşek semeriyle beraber satılır dedi.
Bizde öyle derler. Eşek semeriyle satılır.
Sinyallerini de aldık. Sinyaller de zaten şeffaf sinyal diye biliyorum abi.
Tabii kristal. Onu da Türkiye'de ilk getiren yine benim. Bu tamponları Türkiye'de ilk getiren yine benim. Kristal tampon sinyali. Türkiye'de ilk getiren yine benim. Ha şöyle bir fark da var.
Vallahi.
Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim istersen. Gel. Gel kardeşim. Şimdi bu Amerikan tampon sinyalidir.
Evet abi.
Şimdi çoğu arkadaşımız diyor ki ben klasik tamponuma bunu kullanabilir miyim? Hayır, kullanamazsın. Aradaki farkı siz görün. Şunun ebatıyla bununki çok farklıdır. Yani şöyle göstereyim.
Aynen.
Hiç birbirine benzemez bile. Uzaktan yakından alakası yoktur.
Alakası yok abi.
Toyota'da şöyle bir güzellik vardır. Her tamponun sinyali farklıdır. Ama Toyota'nın şu güzelliğini de seviyorum. Atıyorum doksan üç model.
Efsane kasa, doksan sekiz model efsane kasa.
Hı hı.
Türkiye için üretilen, yani Asya ülkesi için üretilen araç farklıdır. Avrupa için farklıdır. Arap ülkeleri için farklıdır. Amerika için farklıdır. Özellikler farklıdır. Motor farklıdır. Sen hiç süper çarşılı Toyota gördün mü?
Yok.
Bak. Fastback kasa. Kırmızı. En son Zonguldak limanındaydı.
Allah Allah.
Bak onu ben biliyorum mesela.
<laughs> Ben görmedim abi.
Net bir şekilde. Şimdi bizim araçlarımız bir üç, bir altı, bir sekiz, iki bin.
Aynen.
iki binin dizelleri de var.
Ha.
Türkiye'de var. Kırmızı ya Ankara'ydı bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Station Wagon'un dört çarpı dördü var ülkemizde. Bunlar gümrükle gelen ürünler. Ama Toyota'nın şöyle bir özelliği var. En düşük paketinden en yüksek paketine varana kadar hepsinin altyapısı, elektriksel sistemi aynıdır. Sen doksan üç X L al, onun klima tertibatı hazırdır. Katlanır ayna tertibatı hazırdır. Aklıma geleceğin her şeyin tesisatı komple hazırdır. Toyota'nın da farkı budur.
Allah.
Bütün tesisatı en fullü ile en düşük arasında hepsi aynıdır. Bütün ülkelerde de bu aynıdır.
Şimdi bizim araba ne iş olacak abi? Japon işi mi oluyor? Ne iş oluyor?
Bizimkisi Amerikan.
<laughs> Bizimki Amerikan işi olacak değil mi?
Türkiye Amerikan'a çeviriyoruz.
Tamam. Tamam o zaman abi.
Bizimkisi tamamen o. İki oda bir salon. Biz öyle diyoruz. Misafirleri bekleriz.
<laughs> Ali abimiz <laughs> malları yükledi. Abi eline koluna sağlık.
Kardeşim diline sağlık, ayağına da sağlık tekrardan.
Çok sağ olasın valla. Arkadaşlar
İncirlik yolu üzeri Yetsan Karşıyaka İş Merkezi G blok. Hemen sitenin ikinci bloğunda Yakuza Tuning.
sen bana adresini atarsın, ben açıklamaya ekleyeyim abi.
Atarım. Atarım kardeşim.
Tamam. Abi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz. Kardeşim eyvallah. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Ya Allah ya bismillah.
Bin baba ben kapatırım.
Rahat mısın Erkan? <laughs>
Çok rahatım, güzel.
Geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düştüm, konuştu halimi.
Konuştu halimi. Yedi mahalle. Herkes anladı ne ya?
Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi yare.
Anlatamıyorum derdimi yare.
Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güç.